Aa, teke tek kaldık abi. Maç bizde bitti. Maç bizde abi. Bu maç bizim. Ya var mı öyle ya? Bizde değil.
Bad bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Yo, what I gotta do to show these girls that I own them? Some call me Nicky and some call me Roman. Skeezer, please, I'm in a breeze.
Yeni Simple Daily Skin Detox, kekik, çinko ve cadı fındığı içeren formülüyle yağlı görünüme son.
In my sleep, I've been thinking way too deep. Smoking OG in the Jeep, I'm trying to come up on the creep.
And we will end your week just like a Sunday.
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Selin.
Kendini güzel görüyor musun?
Evet.
Birden 10'a kadar kaç puan verirdin kendine?
11.
0.
Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım.
Eyvah, eyvah.
Bu kim be?
O mu? Eşkıya Faruk. Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun?
Azrail'in işi çıkmış, beni yolla.
Yeah, boy.
Ay bana biraz ateş bastı şuradaki delikanlı yüzünden.
Açıp içeri yarıp oradan ülkeyi kurtaracaktım ama bunlar ne yaptı Ferhat?
İzin vermediler.
İzin vermediler ya.
Vermediler.
Hayır ben şimdi daha ya bir şey yapmıyorum ya.
Bırak ya.
Bıraktım valla. Kodumun klavyesi. Kodumun. Allah belanı versin. Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Eğer bana yalan söylersen bu yalan dedektörü ötecek. O yüzden sadece doğruları söyle. Tamam baba. Dün neredeydin? Okuldaydım baba. Ya tamam, okuldan kaçıp sinemaya gittik. Ben senin yaşındayken okuldan hiç kaçmazdım. Al işte babasının oğlu.
Oh, la la, what's your bad romance?
Beyefendi, çantanızda ne var?
İki el bombası, üç füze. Bir taramalı tüfek, bir de çikolata.
Yazıyı oku. Çikolatayı bırak.
Yürü git lan, bizi seven çok.
Dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Diliyorum atmosferini bir defterime deytere bulan of çekip peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist o ben.
Bak kardeş, bu fotoğraftaki gördüğün kişi dünya ünlü bir sanatçı Billy. Ama bu gördüğün fotoğraftaki Don Billy. Ya bu kız Don Billy, Don Billy.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Like the Titanic.
Eyes blue like the Atlantic, and I'm going down.
Nasıl tak diye buradayım? Saniyede. Yeah.
Mortis'e aşığım. Bana her türlü TikTok videosu yapabilirsin.
İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış.
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra y me
That's my
Shit right there.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tik tak. Makinalaşmak istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu.
Tabii kolay yolu seçtik, acıyı geçtik.